Mustafa abi. Ponton Hüseyin'i falan çağırır mısınız buraya? Ponton Hüseyin'i falan. Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin'i. Yönetim Kurulu, Akhisar Balkan Göçmenler Derneği Yönetim Kurulu. Ramazan kardeşliktir. Ramazan barıştır. Ramazan huzurdur. Ramazan bereketini, derneğimiz bereketini yıllardır olduğu gibi tekrar bizimle beraber paylaştığınız için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Evet, Akhisar Balkan Göçmenleri Derneği olarak yıllardır süregelen iftar soframızda hep beraber aşkımızı paylaştık, neşemizi paylaştık, acımızı paylaştık. Çok şükür bugünlere, Rabbim bugünlerin her yılını nasip etsin inşallah diyorum. Başta Akhisar Balkan Göçmenleri Derneği'nin var olmasına sebep olan siz değerli üyelerim, siz değerli yönetim kurulum, siz değerli bayan kollarım ve siz değerli halkımız, bizlere göstermiş olduğunuz teveccüh ilgiden dolayı sizlere sonsuz teşekkürler sunarım. Her zaman hep birlikte olmak dileğiyle. Evet, sabah saat beş buçuktan itibaren buradayım. Ben yönetim kurulu ve tüm gönüldaşlarım, Aşçı Hüseyin, Can kardeşim ve tüm ekip arkadaşlarım, tüm yardımseverler ve yönetim kurulu olarak sizlere bu güzel gecede hep birlikte olmanın keyfini çıkarmak için, dualarımızı etmek için, ibadetlerimizi yapmak için hep birlikte olduk. Evet, biraz önce tatsız bir olayla bir takım olaylar yaşanmış. Ben şahsım adına Tunay Gül olarak Akhisar Balkan Göçmenleri Derneği'nin iftar sofrasında yaşanan bu tatsızlıktan dolayı herkesten tek tek özür diliyorum.
Biz kardeşiz, biz Akhisarlıyız. Biz Akhisar çocuğuyuz. Seçim on gün sonra bitecek ama hep beraber tekrar yüzle bakacağız. O yüzden kalp kırmayalım, gönül kırmayalım. Hep beraber sükunet içinde seçimi giderilmesine, Allah bu seçimde kime nasip ediyorsa Rabbim ona nasip etsin inşallah. İnsanlar hizmeti kime layık görüyorsa Rabbim onu nasip etsin inşallah. Evet, bu akşam burada çok değerli misafirlerimiz var. Çok değerli siyasetçilerimiz var. Çok değerli belediye başkan adaylarımız var. Belediye başkanımız var. Sayın vekilimiz var. Ben hepsine tek tek başta Türk Demokratik Partisi Genel Başkanı İlyas Becan Kuzey Makedonya'dan aramıza geldi. Kendilerine hoş geldin diyorum. Kuzey Makedonya Başbakan Müsteşarı Muhittin Kavaklı. Sayın Müsteşarım hoş geldiniz. Sağlık Bakan Müsteşarı Sayın Yusuf Hasani. Dost var meclis üyemiz, Dost var Spor Kulübü Başkanımız ve Dost var Ertan abimle beraber bizleri bugün de yalnız bırakmadıkları için kendilerine çok teşekkür ederim. Evet, dediğimiz gibi önümüzde bir siyasi süreç var. Önümüzde yaklaşık on üç on dört gün sonra sonuçlanacak olan bir genel seçimimiz var. Ben buradan tek tek Akhisar Balkan Göçmeni Derneği'nin her etkinliğinde yanımızda olan, Akhisar Balkan Göçmenlerinin yapmış olduğu tüm çalışmalarda olumlu ılımlı kararlar veren Besim Başkanıma, bir önceki dönem bir önceki dönem yine derneğimizi eksik bırakmayan, her zaman yanında olan ve bizleri Kuzey Makedonya'da, ata topraklarında gönül bağını kuran çok değerli Sayın Başkanım Ömer Başkanıma, Akhisar'da hizmet sektöründe birçok yıl çalışmış, mahallemizde birçok esnaf ve sanatkar yetiştirmiş Sayın Hüseyin Ali Doğan Başkanıma, Saadet Partisi Belediye Başkanı adayım Sayın Hüseyin Çelik'e. Hepinize ayrı ayrı canı gönülden başarılar diyorum. Başarılar diyorum. Evet. Bugün maşallahımız var, çok kalabalığız. Bugün aramızda çok değerli il başkanımız Sayın İhsan kardeşim. Hoş geldiniz. Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Ferdi Zeyrek. Çok değerli AK Parti İl Başkanı Sayın Salih Hızlı.
Çok değerli oda başkanlarım, dernek başkanlarım, çok değerli muhtar adaylarım, muhtarlarım, kısacası tüm bu halkımız, tüm halkımız, hepinize sonsuz teşekkürler ederim. Bizleri Ankara'da her gittiğimizde başının üstünde tutan, misafir eden Vehbi Vekilim. Ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Tunay Gül olarak canı gönülden teşekkür sunuyorum her birinize. Bizler için çok değerlisiniz. Akhisar için, Akhisar insanı için, Akhisar'ın sorunları için. Allah kime nasip ederse bu görevi şimdiden hayırlı olsun. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı akşamlar. Her zaman hep birlikte olmak dileğiyle. Evet. Tabii iftar yemeğimizin konuşması bittikten sonra malum bir süre önce Ebrar Bebek için yaptığımız tüm çalışmalar, yaptığımız tüm organizasyonlar, yaptığımız tüm bağışlar Hakk'a helal olsun. Evet, bir kez daha söylüyorum. Bu sorun bir devlet sorunudur. Bu sorun artık bu çocukların devlet elinin üzerine ulaşması gereken bir sorundur. Bunları ailelere ya da vatandaşlara e, mal etmek, vatandaşlardan bu işin çözümünü bulmak gerçekten e, yirminci yıldaki Türkiye için vizyonuna yakışmayan bir çalışmadır. Evet, şimdi maalesef İclal bebeğimiz için az çok demeden sizlerden lütfen destek bekliyorum. İclal bebeğimizin yaşaması için az çok demeyin, gönlünüz duası ile bu çocuğu yaşama tutunduralım. Ailesi, sevdikleri ve biz tüm Akhisar olarak inanıyorum ki bunun üstesinden bir kez daha geleceğiz. İnşallah bu çocuğumuzu tedaviye bir daha göndereceğiz. İclal bebeğimize desteklerinizi lütfen eksik etmeyin. Allah kabul etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Her zaman hep birlikte olmak dileğiyle. Biz abi kardeşiz. Biz aramıza hiçbir zaman fitne fesat sokan gençler, yetişenler değiliz. Allah'a emanet olun.
Beni burada bir fotoğraf çeksene.